Türk Telekom <clears throat> yani Türk iletişim tarafı şu an benim takip ettiğim taraf. Yani şu an her gün geldiğimde, bilgisayarı açtığımda Türk Telekom, Turkcell önümde olan hisselerden gerek hacmiyle şu an gerekse de benim için iyi bir sektör olmasıyla göz önünde tuttuğum bir sektör. Yani oldukça da güzel başlamıştık haftaya, geçen haftaya. 200 günlük hareketli ortalamanın üstünde başlayıp güzel de bir hareket yakaladık. Güzel fırsatlar da verdi. Bu hafta gelen haberlerle birlikte 45 liranın altına, 200 günün altına sarktık. Ama ben genel konjonktür olarak iletişimi hala gözü önünde olması gerektiğini düşünüyorum. Burada Turkcell'dir, Türk Telekom'dur. Dikkat etmemiz gereken hisselerden olduğunu düşünüyorum. Burada tekrardan 46 liranın üstüne atmasını bekleyeceğiz. Hissenin güzel de bir sıkışmamız var aslında. Yani burada güzel de bir potansiyelimiz var. Bu sıkışmayı, bu yatay bandı neresi? 48 lira, 43 lira bandını ne tarafa kırarsa bizim de yönümüz o taraf olacak diye.